Peki komisyonun görüntülü bir görüşme yapmayıp da İmralı'ya terörist Öcalan'ın ayağına gitmesinin Öcalan için önemi ne? Öcalan için önemi ve terör örgütü için önemi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilcilerinin terör örgütünün ayağına giderek ona siyasal meşruluk vermeleri ve meclisi ayağına getirdiği propagandasının örgüte, sempatizanlarına ve bütün dünyaya terör örgütü tarafından yapılacak olmasıdır. Peki üzerinde anlaşılan hususlar nelerdir? Yine Öcalan'la görüntülü görüşme yapılacak diye açıklama yaptığım hafta, geçen hafta Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağını ifade etmiştim. Evet, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak. Suriye'nin kuzeyinde bir devlet PKK-İstan inşa etmekte olan YPG'nin inşa ettiği devlet yapısı Cumhur İttifakı tarafından kabul edilecek, meşru olarak gerilecek ama YPG yerine milleti uyutmak için SDG ifadesi kullanılacak demiştim. Hala söylemeye devam ediyorum. Biz burada adaya gitmeyi konuşurken PKK Suriye'nin kuzeyinde devlet yapısı oluşturmaya devam ediyor. Ve yine bu konuşmamda Türkiye'ye PKK'lı teröristlerin büyük bir bölümünün dağ kadrolarının gelmeyeceğini, bu kadroların önemli bir bölümünün Suriye'ye gidip YPG saflarına katıldığını, 2000 kadarının da İran'da PJAK saflarına dahil olduklarını söylemiştim. Türkiye'ye gelecek olanların 1990'ların başında Güneydoğu Anadolu bölgesinden Kuzey Irak'a Mahmur kampına giden kişiler olduğunu, bunların terör örgütünün lojistik altyapısını sağlayan elemanlar olduğunu ve bunların Türkiye'ye geri getirileceğini ama örgütün silahlı yapısını, terörist yapısının büyük bölümünü Suriye ve İran'da lokalize ederek ileride hem Suriye'de çıkacak bir Suriye'den ayrılma çatışması ve bir İran operasyonunda kullanmak üzere hazır tuttuğunu aklımızdan hiç çıkartmayalım. Örgütün yönetici kadroları ise Kandil'den indiler ve Talabani bölgesine yerleştiler. Süleymaniye ağırlıklı olarak bu çerçevede orada koruma altında bulunuyorlar. Bunlar olurken Türk halkına yönelik olarak atılacak her adımdan önce, her tavizden önce bir PKK propagandasının yapıldığını da gördük. Efendim PKK ZAP bölgesini boşalttı. Ya kış aylarında PKK zaten ZAP bölgesinden çekilir. Bu yeni bir şey değil ki. Ama görüyorsunuz burada bir taviz verecekken öncesinde sahte bir taviz oluşturuluyor. Ya PKK'nın tırnak içinde sahte bir olumlu adımı topluma pazarlanıyor ve arkasından burada bir başka taviz veriliyor. Yine bu konuşmamda çok net bir şekilde altını çizerek Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılacağını da söyledim. Bu serbest bırakılma elbette aşamalı olacak. Önce İmralı'da bir villada yaşamaya başlama, yine İmralı'dayken evlenme ve İmralı'dayken özel kalem müdürü olacak eşi aracılığıyla dünyayla temas, dünyanın değişik yerlerinden ve Türkiye'den değişik insanların gelip gidip kendisiyle temas kurması, basın toplantıları yapması ve sonra dışarıya çıkartıp geri getirme ve nihayet tamamen serbest kalması. Ben bunu söylediğim zaman hemen iktidarın kalömşerlerinden bir tanesi yok böyle bir şey, Abdullah Öcalan serbest bırakılmayacak dedi. Ama bu haftanın başında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı bu süreç bittiğinde umut hakkı gerçekleşecektir diyerek Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılacağını tekrar ifade etti.